Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyorum. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a da salatü selam ediyorum. Bugünkü sohbetimizde Allah ile kulu arasındaki bağdan, yani Allah'a kul olmaktan, muttakilikten, muttaki insanlardan inşallah bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttekullah vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad vettekullah innallâhe habirun bima ta'melun. Ey iman edenler, ey müminler, Allah'a karşı gelmekten, itaat etmemekten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'ta itaatsizlikten sakının. Çünkü Allahu Teala innallâhe habirun bima ta'melun, yaptığınız her şeyden tamamıyla haberdardır buyuruyor Allahu Zülcelal. Bu ayet-i kerime, Haşr suresine geçen bu ayet-i kerimede Allahu Teala birinci emir olarak müminlere Allah'a itaatsizlikten, Allah'a karşı gelmekten sakınmamızı, artı yarın için ne hazırladığına baksın diyor Allahu Teala herkes. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Yarın için herkes ne hazırladığına baksındaki yarın tabi bir gün sonraki gün değil. Ya bu yarından maksat ahirettir. Ve Allahu Teala ayet-i kerimede öyle bir benzetme yapıyor ki gerçekten Allah kelamı olmasının gereklerinden birisi, Allah kelamı olduğunun ispatlarından birisi neredeyse. Allahu Teala diyor ki yani dünya bugünse ahiret yarın kadardır. Yani bugünle yarın arasındaki süre kadar yakın insan hayatı. İnsanın hayatı değil, dünyanın hayatı. Dünyanın hayatı Allahu Teala'nın katında indinde bugünle yarın kadar birbirine yakındır. Onun için Allahu Teala diyor ki vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Yarın için herkes ne hazırladığına baksın. Yani yarına, yani ahirete. Evet. Dolayısıyla herkes, bütün herkese düşen vazife dünyaya gelmesindeki, yaratılmasındaki hikmeti, sebebi düşünerek hareket etmesi. Yani dünyayı ona göre yaşamasıdır. Dünyada kendisine verilen ömrü, hayatı ona göre değerlendirmesi ve ahirete hazırlanmasıdır. Ahiret için gerekeni yapmasıdır yani. Allahu Teala onu söylüyor. Ahiret için, yani yarın için gerekeni yap ey kulum diyor. Asıl olan, asıl olacak olan, lazım olacak olan şey sana orası. Orada. Yani şu dünyadaki kısa hayat değil. Kaldı ki senin hayatının zaten kısalığı tartışılmaz. Dünya hayatını, Allahu Teala dünyanın hayatına bile bugünle yarın kadar bir süre biçiyor yani. Bugünle yarın arasındaki fark kadar bir farktır diyor. Yarın ahiret hayatı için.
Ve la tekunu nesullah ve la tekunu kellezine nesullah. Sakın ha sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın diyor Allah-u Teala. Yani dünyaya gelmiş adam verdiği söze, Allah'a verdiği söze de durmuyor. Allah'ı unutmaya çalışıyor. Allah'ı aklından, Allahu Teala'yı gündeminden, Allahu Teala'yı düşüncesinden çıkarmaya çalışıyor. Allahu Teala diyor ki sakın ha sakın ve la tekunu kellezine nesullah. Sakın ha sakın Allah'ı unutmaya çalışan, Allah'ı unutan insanlar gibi olmayın. Öyle yaparsanız fe ensahum enfusahum ulaike humul fasikun. Allah'ın da kendilerini unutturduğu kimseler gibi olursunuz yani. Kendisini unutur adam. Allah'ı unutan adam kendisini unutan adam demektir. Bir de üstelik de bunun ahirette de sıkıntısı var. Hem dünyada hem ahirette. Estağfirullah ve men arada an zikri fe inne lehu maişeten danka diyor Allah-u Teala. Dünyadayken Allah'tan yüz çeviren, Allah'a iman etmeyen, Allah'a itaat etmeyen adamın dünyasını dar ederim diyor Allah-u Teala. Dünyasını dar ederim. Dünyası dar olur. Maişeten danka, geçim sıkıntısı. Geçinemez. Geçinemez. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Kıyamet günü ama olarak, gözleri görmeyen birisi olarak haşrederim, yaratırım. Öbür tarafta kalktığı zaman adam yani ahirette gözleri görmez olarak kalkacak Allah korusun. Kim o? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ. Dünyadayken Allah'ı unuttuğunu zanneden, Allah'ı unutmaya çalışan, Allah'ı gündeminden çıkaran yani. Allah'a imanı ve itaati gündeminden çıkaran, ahirette yani geldiği yerde galu bela deyip de dünyaya geldikten sonra aklına getirmemeye çalışan, uzak durmaya çalışan, dünya hayatını sadece düşünen insan, ahireti düşünmeyen insan, ahiret için çalışmayan insan, Allah korusun dünyasını dar ederiz diyor Allah Teala. Dünyada geçim sıkıntısı verir. Sadece dünyada olsa bir de ahiret var, ebedi hayat var. Ve o sahneyi Allahu Teala öyle acayip canlandırıyor ki, öyle acayip bir örnek veriyor ki Allah korusun ya. Allah korusun. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Kıyamet günü ama olarak haşredecek. Gözleri görmeyen bir kişi gibi kalkacak diyor. Gale Rabbi lime haşerteni ama ve kat kuntu basira diyecek ki ya Rabbi ben dünyadayken ama değildim. Gözlerim görüyordu. Ben gözleri görmeyen bir adam değildim dünyadayken. Gözlerim görüyordu. Ne oldu şimdi? Neden? Gale kezalike etetke ayatuna fenesiteha ve kezalikel yevme tunsa. İşte diyecek Allah sen dünyada iken tamam gözlerin görüyordu ama sen dünyadayken Allah'ı görmedin. Sen dünyadayken Allah'ın mesajını dinlemedin. Allah'ı unuttun. Unuttun. Ya. Kezalike etetke ayatuna, sana ayetlerimiz okunduğunda Allah'tan, peygamberden, ahiretten bahsedildikleri zaman Fenesitaha. Onları unuttun. Görmemezlikten geldin. Yani unuttuğundan maksat unutmuyor. Kimse unutmuyor aslında. Ama gündemine almıyor adam. Gündeminde bu yok. Gündeminde sadece dünya var. Sadece dünyevi meşgaller var. Kazanç var, şan var, şöhret var, makam var, mevki var, iyi bir hayat var, iyi bir yaşam var. Dünya var yani kısacası. Vay, başka bir şey yok. Ahiret yok. İşte Allah-u Teala onun için diyecek. Fenesitaha, fenesitaha ve kezalikel yevme tunsa. Sen dünyadayken Allah'ı unuttun. Şimdi sen unutuldun diyecek Allah-u Teala. Şimdi bu ahirette sen unutuldun. Allah unutur mu? Unutmaz. Ama niye? Cezalandırıyor işte. Unutuldun. Yani sana hiçbir şey yok. Dünya ahirette diyecek Allah-u Teala. Allah muhafaza. Onun için Allah'ı asla unutmamak. Allah'ı asla kafadan, gönülden çıkarmamak. Asla çıkarmamak gerekir. Çünkü her şeyin sahibi o. Her şeyi yaratan o. Her şeyin sahibi o. Yani biz sadece dünyevi alanı düşünüyoruz. Geniş perspektiften düşünmüyoruz. Allah-u Teala diyor ki geniş düşünün. Çok geniş düşünün. Onu bildiriyor Kur'an, onu bildiriyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dar bir alanda, dar bir çerçevede bakmayın. Çünkü sizi bekleyen çok büyük bir alem var. Çok büyük bir zaman var. Ve alemlerin Rabbi olan Allah var. Söylüyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Men ehabbe lika Allah, ehabballahu lika'ehu. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder diyor sevgili Peygamber. Yani Allah'ı kendi kafasından, gönlünden çıkarmayıp da Ya Rabbi diyen, el açan, Allah'a sığınan, Allah'tan isteyen insanı Allah da ister. Ama kul ne yapacak? Kul önce Allah diyecek, Ya Rabbi diyecek. Allah'ını bilecek yani. O verdiği sözü, Allah'a verdiği sözü kafasından, gönlünden çıkarmayacak. Unutma numaraları yapmayacak dünyadayken. Veyahut da nefsine, şeytana uyup da kendi kendine gerekçeler uydurup kendini ikna etmeyecek. Ederse sonucu ayrı. Onun sonucu farklı. Ve men kerihe lika Allah. Kim Allah'a kavuşmayı istemez, hoşlanmazsa, Allah korusun kim istemez, kim hoşlanmaz. Ama istemez ne demek? İşte dünyadayken gündeminden çıkartırsa adam Allah'ı, ahireti, Allah sevgisini, peygamber sevgisini kafasından gönlünden çıkarır da gündemine almazsa ve men kerihe lika Allah, Allah'a kavuşmayı istemeyen insandır. Allah da onu istemez diyor. Kerihallahu lika'ehu. Allah da ona kavuşmayı istemez, ondan hoşlanmaz. Onu istemez yani. Allahu Azimüşşan. Allah korusun. Allah muhafaza eylesin ya Rabbi. Yani ve Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin son üçte biri kaldığında, yani sabah namazından, imsaktan önceki vakit diyelim biz ona.
Dünya semasına iner, yani rahmet nazarı nazar eder ve şöyle buyurur diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bana dua eden kulum yok mu ki duasını kabul edeyim? Benden bir şey isteyen yok mu ki ona dilediğini vereyim? Benden mağfiret isteyen yok mu ki onu bağışlayayım der diyor Allahu Teala. Ya yeter ki sen Allah de ya. Sen yeter ki sen Ya Rabbi de. Ya Rabbi de. Öyle dediğin zaman Allahu Teala sana gelecek, istediğini verecek diyor yani. Ebedi hayatını verecek. Ebedi hayatını verecek. Ebediyen. Sen Ya Rabbi dersen, sen Allah'ım dersen, hele bir de Allah'a karşı vazifelerini yaparsan, Allah'ın emirlerini yerine getirirsen, nehyettiklerinden kaçınırsan, Allahu Teala veririm diyor. İşte örnek hadis-i şerif. Allah Resulü öyle buyuruyor. Hatta bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz buyuruyor. Yani kim diyor Allahu Teala hadisi kutsi, benim bir veli kuluma düşmanlık ederse ben ona azentuhu bil harp. Harp ilan ederim, savaş ilan ederim diyor Allahu Teala. Ve ma tekarrabe ileyye abdi bi şeyin ahabbe ileyye mimma iftarattu aleyh. Kulum Allah'ın kendisine farz kıldığı ibadetleri yaparak bana en sevimli bir şekilde yaklaşır. Yani farz kıldıklarını, farz ibadetleri yapması bir kul için en güzel şeydir, en önemli şeydir. Hele bir de farzların yanında nafile ibadetleri de yaparsa Allah'a yaklaşmaya devam eder. Ta ki diyor Allahu Teala ben onu severim. Hatta uhibbe, ben onu severim diyor. Farzları yaptı. Bir de üstüne nafileleri yaptı. Nafile ibadetleri yaptı. Neden? Neden? Allah'a imanı var. Neden? Allah'ı seviyor. Neden? Allah'ı kalbinden, kafasından, gönlünden çıkarmıyor çünkü. Ahireti düşünüyor. Ahireti düşünüyor. Oraya ne götüreceğini, ahirete yarın için ne hazırladığını düşünüyor. Onun hazırlığını yapıyor. Onun için o ibadet ediyoruz. Rabbimizin affı için, mağfireti için. Ve Rabbimiz de diyor eğer Allah'ın farz kıldıklarını, ibadetleri yaparsa, bir de üstüne nafileleri, sünnetleri de yerine getirirse, hatta uhibbe, ben onu severim diyor Allah-u Teala. Ben o kulumu severim. Sevdiği zaman da ne olur? Fe izâ ahbebtuhu kuntu sem'ahu. Allah bir insanı sevdiği zaman Allah onun işiten kulağı olur diyor. İşiten kulağı başka ve besarahu, gözü olur, gören gözü olur. Ve yedehu, tutan eli olur. Yürüyen ayağı olur. Ve o benden bir şey isterse, ne isterse mutlaka ona veririm diyor Allah. Hadisi kutsidir. Bak. O kulum benden ne isterse onu veririm.
Ve in se'eleni le'utiyennehu. Kesinlikle ona veririm istediğini diyor Allahu Teala. Ve le in iste'azeni le'u'izenne. Eğer şayet bana bir şeyden dolayı sığınırsa, Allah'a sığınan bir insanı da mutlaka korurum, kollarım diyor Allahu Teala. Hadis kutsi'de açık, net. Allahu Teala'nın koruması altına girer yani. Her yönden, dünyadan, ahiretten de. Nitekim ayet-i kerimede öyle demiyor mu? İnnellezine kâlû rabbunallah thumme istakâmû. Rabbim Allah deyip istikamet üzere duran, Allah'a kulluğunu yerine getiren, kulluk bağını koparmayan, Rabbine el açıp dua eden, melekler müjdelerler. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tuadun. İşte Allah'ın size vaat ettiği cennet sizin derler. Derler. Ya. Evet. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizler için en güzel örnek ve Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel öyle diyor. Kulların, Allah'ın kulları üzerinde hakkı vardır. Kulların da Allah üzerinde hakkı vardır ey Muaz. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı Allah'ı Celle ve Ala'yı bilmeleri, tanımaları, ona ibadet ve itaat etmeleridir. Yani vaktiyle verdikleri, Allah'a verdikleri sözü dünyaya geldiklerinde tutmalarıdır. Ondan vazgeçmemeleridir. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise bir kul Allah'a eğer iman ettiyse, ona kulluk görevini yerine getirmeye çalışıyorsa, ona şirk koşmuyorsa, o durumda Allah o kuluna azap etmemesi ve onu cennetine koyması da o Allah'ın o kulun Allah üzerindeki hakkıdır diyor sevgili Peygamberimiz. O kulun Allah üzerindeki hakkıdır. Yani Allah ona azap etmeyecek, Allah'ın izniyle cehenneme atmayacak ve de cennete koyacaktır sözleriyle sevgili Peygamberimiz Muaz bin Cebel'e bu müjdeyi veriyor. Yani varlığımızın zaten yegane sebebi budur. Varlığımızın yegane sebebi bu. Dünyada oluşumuzun sebebi budur yani. Yoksa Allahu Teala'nın gücü, kuvveti, kudreti her şeyden çok. Yani. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih etmekte, zikretmekte, onu anmakta, ona ibadet ve itaat etmektedir diyor Allahu Teala. Lehul mülk, bütün mülk onundur. Ve lehul hamd, hamd da onundur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeye gücü kuvveti yeter. Allahu Teala'nın insanı yaratmasındaki sebep ve hikmet zaten o. Allahu Teala insanı kendisine ibadet etsin maksadıyla sadece yaratmamış ki. Eğer sadece öyle olsaydı maksat, melekler hiç günahsız varlıklar. Allah'ın yarattığı varlıklar, hiç günahsız varlıklar. Devamlı Allah'a ibadet ve itaatteler, kulluktalar.
Onlar sadece Allah'a kulluk için yaratılmış. Başka bir şey yok. İşleri yok. Demek ki insanın yaratılmasındaki sebep Allah'a ibadet ve itaat şey değildir sadece. Kulluk vazifesini yerine getirmek değil demek. Neden? Allah'a ubudiyeti yerine getirmek. Allah'a kulluğun yanında, ibadetin yanında Allah'a ubudiyet vazifesini yerine getirmek. Aklı, Allah'ın verdiği aklı kullanarak dünyadayken dünyanın insanlara verilen nimetlerinin yanında Allah'ın verdiği nimetleri tercih ederek Allah'ı unutanlar, Rabbini unutanlar gibi olmamak, onlardan olmamak, Allah'ı unutmamak, Allah'ı kendi kafasından, gönlünden çıkarmamaktır. Öyle olduğu zaman o işte insan Allah'ın benim halifem dediği, vekilim dediği, yerine yarattığı insan, insanı kamil olma, kamil insan olma vasfını elde ediyor. Ve biz bütün günahları bağışlandığı halde, yani Rabbine şükretmekten, ibadetten asla vazgeçmeyen, daima ona şükreden ve ibadet eden, ona kul olma gayretinde olan bir peygamberin ümmetiyiz yani. Allah Resulü'nün hayatına baktığımız zaman sevgili peygamberimiz öyle değil miydi? Bize örnek oluyordu çünkü. Allah Resulü örnekti bize. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biz de örnek alıyorsak onun gibi Allahu Teala'yı asla gündemimizden, kafamızdan, kalbimizden, gönlümüzden çıkarmamalı. Amellerimizle, ahlakımızla, yaşantımızla Rabbimizin bize dünyada nasıl güzel davranışlarda bulunacağımızı gösterdiği gibi güzel davranışlarda bulunabilmek ve o yolda hareket ederek Rabbimizin affettiği kullarına olabilmek ve cennetini kazanabilmek. Zaten gayemiz, amacımız o değil mi? Oraya girebilmek değil mi? Ve oraya girmekle de bitmiyor üstelik de. Yani cennete girip de o güzel mükafatı aldıktan sonra Allahu Teala'nın özellikle de ey kullarım siz dünyada Allah'ı unutmadınız. Kafanızdan, gönlünüzden, dünyanızdan çıkarmadınız Rabbinizi. İşte şimdi ve ebşiru bil cennet, cennetle müjdelendiniz, cennete girdiniz. Cennetin bütün nimetleri sizin. Siz Allah'tan razısınız. Allah sizden razı olmuştur. Bütün nimetler sizindir. Sözünüzde durdunuz. Allah da sözünde duruyor deyip Allahu Teala'nın verdiği nimetler karşısında Müslümanların, müminlerin ömür boyu yaşadıkları dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette ebediyen almaları ve üstelik de üstüne üstlük vücuhun yevmedin nâziratun ilâ rabbiha nâzira, Rablerini de orada görecekler diyor Rabbimiz. Daha da mükemmel cennetlerden çok daha büyük bir mükafata iman ettiğimiz, inandığımız Rabbimizin cemaline kavuşmakta artı bir mükafat olacaktır. Tabii ona kavuşmak isteyenlere diyor Allahu Teala. Rabbim Ona kavuşmak istiyoruz. Bizleri de ona kavuşup cennetine giren, cemalini görenlerden eylesin. Onunla ilişkisini kesen, onunla bağını kesenlerden eylemesin. Onlardan dünyada da ahirette de bizleri uzak eylesin. Salihlere, sadıklara yakın eylesin. Dünya ve ahirette de onlarla beraber haşreylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Dünya ve ahiretimizde mamur eylesin inşallah Teala. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diyorum. Allah'a emanet olunuz.